Ee, şey yapacağız, yüz yüzüne yağ enjeksiyonu yapacağız. Ee, sonra o arada benim de yıllar önce bir Arap televizyonu için hazırladığım hasta fotoğrafları vardı. Orada işte hazır dolgular, yağ enjeksiyonları hepsi var. Ee, şey yapmışım işte koymuşum, hazırlamışım PowerPoint'ta. Ee, onlara bakarken e, meme fotoğrafları gördüm. Allah Allah. Dedi ki bunlar ne dedi? E, meme dedim. Ama siz meme yapıyor muydunuz dedi. Böyle meme küçültmeler, büyütmeler, karın germeler falan var işte bacak eğriliği düzeltme. Siz meme yapıyor muydunuz dedi. Evet dedim. Yapıyorum. Ama dedi neden hiç reklam yapmıyorsunuz? Ne bileyim yapmıyorum dedim yani hani e, bir ara post paylaşıyordum. Şimdi artık onu da pek paylaşmıyorum. Zaten hani hastalar birbirlerinden duyup geliyorlar. Hani çok da sıkıntı değil e, dedim. Ya olamaz dedi. Ben başkasından randevu aldım. <laughs> Meme ameliyatı için ama ben bu memelere bayıldım dedi. Neden paylaşmıyorsunuz hasta fotoğraflarınızı? Dedim ki hasta fotoğraflarını paylaşamam. Yani e, benim hiçbir hastam böyle bir şey kabul etmez. Hani e, yüz fotoğrafı bile çok nadir. Hani arkadaşımsa evet paylaşabilirsiniz diye izin vermediyse hani özellikle paylaşmıyorum. Öyle kızcağız şaşırdı. Ay böyle güzellikler saklanır mı hiç hocam dedi. E, gitti ne olur reklam yapın dedi. Yani reklam yapsam bile dedim hani şey yapamam. Yani hasta fotoğrafı paylaşamam. Hani vücut fotoğrafı, popo fotoğrafı, yüz fotoğrafı. Çünkü kişinin kimliği belli olmasa bile şey diyor hasta yani bu popo benim popom ben bunu biliyorum diyor.